Yani sürpriz olmadı o ikinci ana rapor Masak raporundan sonra sürpriz olmadı.
Rapordan
Nazif abi bir şey dedi. E, siyaseten hem gri listeden hem hem siyaseten en azından iyi bir görüntü olmadı. Ee, yani
Bir kimseye değil.
Ramazan Bey de bir eksiklikten bahsetti. O açıdan bakıldığında aslında e, hukuken de bir sıkıntı yaratabilecek bir şey olarak değerlendirilebilir.
Bakın pankartı yazıyor şu arkadan.
Raporunda, şeyde, e, ön masak raporunda işte bir kara para aklama şüphesinden bahsediliyor. Ana raporda ise baktığımız kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla bir kara para aklama aranmış ama bulunamamış ana raporda. Yani serbest kalmasına e, Murat Polat'ın neden olmuş raporda.
Kamil abi hoş geldin. Umarım iyisindir.
E, iki raporun birbirinden bu kadar farklı olması yani garip değil mi? İkincisi bu kara para aklama olayında kriminal eksiklikten de bahsedildi ya. Dikkatimi çeken
Feraye abi hoş geldin. Kamil abi senden önce davrandı bak. İlk gelen bugün Kamil abim.
kripto para hesabına, kripto hesaplarına yine para giriyor. Ee, gelen paralar hemen hesabına
Eyvallah Feraye abi hoş geldiniz. Yayında altı kişi var. Yine hızlı başladık.
ancak parayı gönderen kripto hesabına ait.
Şak diye altı kişi geldi. Sedat abi de geldi. Hoş geldin. Ee, hoş bulduk.
İlginç bir özellik.
Şey hoş geldin Sedat abi.
Aslında ilginç bir ama
Aynen Kamil abi. Ya Kamil abi zaten şey birinci şeyi e, ayağa şeyi yazarım Kamil abi.
yani kara para aklama olayı tabii
İkinci ayağa Feraye abi seni yazarım. Son ayağa yine Kamil abi yazarım. Kamil abi son ayakta bize kazandırır.
Zaten yargılama yaparken
Altılı sıralama bu şekilde.
evet, iki bin sekiz davalarda yani MASAK ön raporuyla ana rapor arasında
Brezilya cennetim Sedat abi hoş geldin abi.
çok önemli. Hakim zaten bu aradaki çelişki
Abi hava çok sıcak ya. Ben yine enerji içeceğimi aldım böyle.
neticede bir mahkemeye karar verilmesi hakimin
Ezan okunuyor bu arada. Akşam ezanı.
tüm delilleriyle, evraklarıyla, bilgi belge ortaya koyması lazım. Zaten koymazsa o zaman
Sedat abi ne var ne yok? Sıcak mı yine sizin oralara? Yanıyor değil mi?
yapması gereken o şeyi yerine getirmemiş olur. Burada o yerine gelecek, onaylanacak.
Vallahi sizde hep sıcak.
Asıl şey şu, bu raporunda bu vergi kanunu muhalif olarak ilk başta yani bu MASAK ön inceleme raporunda sahte bir sahte
Bizde bir ay sonra kış. Güzel. Yapacak bir şey yok. Sezgin abi hoş geldin. İkinize hepinize selamlar. Yemeğe çıkıyoruz. Selam vermek istedim. Hayırlı yemekler olsun abi.
veya bir yani
Afiyet olsun. Bol şeker, bol yemekler olsun.
bir anlamda sanki bir alış yapılmış gibi
Normal otuz iki derece. Vallahi iyi dayanıyorsunuz Sedat abi siz o sıcaklığa ya.
bir yer ortaya çıkartıyor.
on iki ay boyunca. Vallahi iyi dayanıyorsunuz Sedat abi. Maşallahınız var. Nazar değmesin.
Devam edelim mi? Bir, e, bir haber arası bir fotoğraf paylaşmam gerekiyor telefondan.
Ekrana getirelim. Sözcü nokta com nokta tr'nin ilk sayfasını görebilirsiniz. Spor birazdan sporda konuşacağız.
Sezgin abi, işler nasıl?
Polis hareketi şiddeti de konuşacağız. Ali Koç o şiddete uğrayan isimlerden biriydi aslında Göztepe maçına baktığımızda. Bugün e, o saldırının ardından e, iki hem C H P Genel Merkezi'ne gitti Özgür Özel'le görüştü hem de M H P liderine vefatını haber verdi.
Bugün menüde ne var Sezgin abi? Merak ettim ya. Yayın donuyor mu anlamadım ama.
O görüntü Sözcü nokta com nokta tr'nin manşetinde. İsterseniz e, oradan haberin detaylarına ulaşabilirsiniz ama tam o esnada birkaç
Şurası bir de hep tatlı rüzgar var. İçiyoruz abi ya. Yapacak bir şey yok. Bugün ikinciyi içtim. Arkadaşlar benim internet yine donuyor. Telefona bir reset atmam gerekiyor.
aralığı gösteren
Alıştık alıştık abi. Sıkıntı değil de ee, internet donuyor.
sokak orada duruyor.
Şu anda telefona bir reset atıp tekrar yayına geleceğim arkadaşlar.
Hala
Ve iki üç dakika içinde iki üç dakika içinde tekrar yayında olacağım.
yeni bir görüntü
İnternet yine donmaya başladı. Kusura bakmayın. iki üç dakika sizi bekleteceğim. Özür dilerim şimdi.
Haberin detayları Sözcü nokta com nokta tr'de. Biz ara vermiş olalım. Önemli bir detay, önemli bir takiplerini hala devam.